Şimdi Türkiye-Yunanistan ilişkilerini konuşalım. Kimi değerlendirelim? Emekli tüm amiral, Doktor Sayın Deniz Kutluk Skype bağlantısı üzerinden bizlerle birlikte. Sayın Kutluk hoş geldiniz efendim gün ortasına. Efendim hoş bulduk. İyi yayınlar olsun. Için. Çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz. Şimdi size o kadar çok sorular soracağız ki merak ettiklerimizi hepsini cevaplandırmanızı istiyoruz. Ve ilk olarak şöyle başlayalım. Hem geçtiğimiz hafta. Sayın Kutluk, hem de bu hafta Rum tarafından yapılan bir Girit Adası sonra Türk kıtasının ihlallerini görüyoruz. Ardından Türkiye önlemlerini aldı, sonrasında e, Türkiye'den yayınlanan iki NAVTEX var. Tüm bu Rum tarafının yaptığı provokasyonları, Türkiye'nin önlemlerini ve ardından iki NAVTEX'i siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Böyle başlayalım mı sizinle? E, başlayalım. E, şimdi bu nafteksler daha doğrusu bu geminin bölgeye giriş gerekçesi öyle anlaşılıyor ki e, boru hattı döşemek için e, dip yapısını incelemek. E, biliyorsunuz kıta sahanlı veya ekonomik bölge sahiplerinin nasıl hakları içinde fakat bu haklar e, açık deniz haklarını ortadan kaldıran bir hak değil. Açık denizlerde de bütün devletlerin e, boru hattı ve kablo döşeme hakları var. Fakat burada bu boru hatları ve kablolar e, aynı zamanda bir açık deniz hatları, kısa sahamlı teknik bölgede kullanılırken e, sahiplerin e, bazı yetkileri de var. Sahipler e, özellikle bu 74'ler 5 maddesi uyarınca e, deniz kurşunlaşmasının bu bölgede daha evvel kendisinin yaptığı boru hatları ve kablo çalışmaları veya başkalarına izin vererek yaptırdığı atlarla çatışmayı önlemek zorunda. Veya bu bölgede bir sondaj yapmayı düşünüyorsa buradan geçirilmesini düzeltmek zorunda. Bütün bu sebeplerle bu geminin anlaşılıyor ki sondajdan ziyade dip yapısını ölçüp kablo ve e, boru at geçişe Güzel güzergahları almayacak. Gemi. Sayın, Kutluk. Şimdi... Sayın Kutluk şimdi şöyle bir virgül koyalım mı? Çünkü sesinizi çok net alamıyoruz. Skype bağlantınızla ilgili bir sorun var. Sevgili yönetmenimizden rica edelim. Sizi bir kez daha arasın editör arkadaşımız hem de bu arada bugünkü istişari görüşmelerle ilgili bir kez daha ayrıntıları sizlere aktarmış olalım. Haberimizi biraz önce de verdik. türkiye Yunanistan ilişkileri 63. istişari görüşmeler devam edecek bugün Ankara'da. Ama bugüne kadar olan görüşmelerden henüz bir sonuç çıkmadı. Yani Türk tarafının istediği sonuçlar da çıkmadı diyebiliriz. Rum kesiminden sürekli Türkiye'ye karşı yapılan ve özellikle görüşmeler öncesi yapılan provokasyon girişimleri var. Geçen hafta Girit Adası'nda gerçekleşti. E, bu hafta başında da e, Türk kıtasağınlığı ihlal edildi. Türk tarafı önlemlerini aldı ve ardından da Türkiye iki NAVTEX'e yayınladı Doğu Akdeniz'de ve Karadeniz'de inanan NAVTEX'ler var. Şimdi konuğumuzla bunları konuşacağız. Bir taraftan gelen açıklamalar var Miçotakis'ten. Yunanistan silahlanıyor, Türkiye'ye karşı silahlanmıyorum diyor... Şimdi Girit Adası'ndan Türk kıta sahanlığını ihlal eden Rum tarafı kimden izin aldı? Türkiye'den izin aldı mı? Sayın Kutluk'a soralım. Bu ihlalleri değerlendiriyorduk. Hoş geldiniz bir kez daha gün ortasına. Hoş bulduk. Şu an nasıl seslerimiz? Şu anda çok net geliyor sesiniz. Şimdi baştan tamam. alırsak çok da güzel olacak e, Amiralim Değil. çünkü çok anlaşılmadı konuştuklarınız. Yunanistan'la ilgili sohbetimize devam edelim ama Rum tarafının Türkiye'ye gerçekleştirdiği provokasyonlar ve ardından Türkiye'nin aldığı önlemler nafteksar var dedik. Buyurun efendim nasıl değerlendiriyorsunuz bu girişimleri? Tamam. E şimdi bu defaki gemi araştırması Türk kıta sahanlığına girip burada Türkiye'den rıza almadan donatan veya bayrak devleti tarafından rıza alınmadan Türk kıta sahanlığına kablo veya boru hattı döşeme çalışması yapmak üzere girildiği anlaşılıyor. Şimdi bu noktada esas açıklanması gereken şudur. Burası bir açık denizdir aynı zamanda. Kıta sağlığımız olmasına rağmen açık denizdir. Açık deniz hakları içinde de boru hattı ve kablo döşeme hakları serbestisi bütün ülkeler için vardır. Fakat fakat yine bu düzenlemeler içinde kıta sağlığı veya ekonomik bölgeden döşenecek boru hatları için sahildarla işbirliği zorunludur. Evet. Sahiller bu işbirliğini niye yapar? Daha büyük hasarlar meydana gelmesin, bütün ülkelerin çıkarları aynı anda korunsun diye yapar. Bu geminin e, Nautical Geo, Malta Bandralı, İtalyan donatanlı bu geminin anlaşılıyor ki Türk kıta sahanlığına elini kolunu sallayarak girdiği İzin ve Dışişleri Bakanlığımızın, Bakanlığımızın e, bu konudaki hem donatana hem gemi sahibi ülkeye bak, yaptığı başvurulara da yanıt alamadığı anlaşılıyor. Bu sebeple düzeltici bir önlem olarak donanma önce gemlik muhribini daha sonra diğer kalkan harekatındaki gemileri bölgeye sevk edip gemiyi uzaklaştırmış olduğu anlaşılıyor. Peki. Bu yer kadar haklı bir adımdır. Ee, Yunan tarafı bunları öğrenmek zorundadır. Öyle anlaşılıyor ki Yunanistan yükselen gaz fiyatlarından istifadeyle bu rafa kaldırılmış olan Kıbrıs'ın güneyindeki gaz buluntularını Avrupa'ya taşıyabilir miyim diye bir fırsat operasyonu yapmak üzere hamle içinde. ama bu da tabii sürdürülebilir midir onu da görmek lazım. Peki şimdi gemi önce Girit Adası'ndaydı. Yani bir anda Türk kıta bakıyoruz bu hafta buraya geldi. İşte bir ihlal. izin almadı diyorsunuz. Hani izin alındı mı alınmadı mı onunla ilgili de çünkü açıklamalar vardı ya iddialarda bulunmuştu e, izin alınacak Türk tarafından diye hatta tepki gösterilmişti. Şimdi deniz hukuku ne diyor böyle bir durumda? Deniz hukuku diyor ki yani bir ülkenin kara sularından geçerken tam mutlak izne tabisiniz. Bir ülkenin kıta sahanlığı veya ekonomik bölgesinden geçerken o ülkenin düzenleyici yetkilerinin kullanmasına izin verecek şekilde başvurmanız lazım. Evet buradan geçirebilirsiniz ama buradan başkaları geçmediyse geçirebilirsiniz. Veya kıyılaş ülke bu konuda bir planlama içinde değilse geçirebilirsiniz diyor. İşte bunları yapmadığı için de bu gemi engelleniyor. Peki bu geminin burada işi ne? Bu gemi burada evet. boru hattı döşemek istiyor. Peki bu boru hattı nereden çıktı? Ha, bu meşhur e, İsmet e, Oyalay mıdır bu söz konusu olan. Evet öyle anlaşılıyor ki onun ön çalışması yapılıyor. Peki bu proje rafa kaldırılmamış mıydı? Hı -hı. Kaldırılmıştı. Ama gaz fiyatları dipseydi, Avrupa'da talep yoktu, o sırada kaldırılmıştı. Şimdi ne oluyor? Artısı şimdi işte şey. gaz fiyatlar patladı. Ee, acaba bu arada bu hani bu ön fizibiliteyi bitirip, fizibiliteye bir geçip bu işi hayata geçirebilir miyiz diye bir girişimde bulunduğu anlaşılıyor. Bu hayata geçirilebilir mi? Peki, bir taraftan şimdi bu İsmet önemli ama Almanya'da seçimler vardı, bir taraftan Orta Asya'da bir hareketlilik var biliyorsunuz. E, hepsini değerlendirelim. Ama biz Doğu Akdeniz'de evet. bu gez, e, gaz olayını konuşalım. Şöyle, e, hayata geçirilebilir mi? Önce cevabınızı alayım. Çünkü bir taraftan da hareketlik devam ettiği için soruyorum. Buyurun. Tabii şu var, süre, e, sürdürülebilir bir iş olması için sürdürülebilir bir alıcının olması Hı -hı. lazım gaz e, meselesinde. E, bir de muazzam bir maliyet, e, çok zor bir deniz alanı geçilecek ve üstelik tartışmalı bir deniz alanı var ortada. Evet. O halde bunu yapmak için para koyacak olan bankalar, sermayeler gruplar bu işe çok sıcak bakmayacaktır. Ama bu aşamaya henüz gelmedikleri için, yani fizibilite ön fizibilite aşamasında oldukları için bunları zaman içinde göreceğiz. Bu aşamada bir hamle olduğunu anlıyoruz. Hamlenin de yükselen gaz fiyatlarından doğmuş olan bir konjonktürel fırsatı kullanmak için yaptıklarını anlamamız lazım. Evet. Peki gaz fiyatları yükseliyor e, dünya yine enerji doğal gaz konusunda tedbirler almaya fiyat... başladı. Buyurun. Gaz fiyatları biliyorsunuz böyle sürekli olarak yüksek kalacak diye bir kaydı yok. Bu Amerika'daki aksaklıklar, Kuzey Akım'ın devreye girmesinin yarattığı minik siyasi sürtüşmeler ee, ve de bazı uzun vadeli kontratların bitmiş olması, spot piyasada fiyatların yükselmesi vesaire. Bu konular bunlar konjonktürel. E, bunların kalıcı olarak bir talep yaratması biraz daha zaman var. Fiyatlar düşecektir. Onu demek istiyorum. Türkiye'nin e, Rusya ile yaptığı bir gaz anlaşması da bakalım yeni fiyatlanma nasıl olacak. Hani biz o en evet. yüksek fiyatları alıyorduk ya, şimdi çok böyle yüksek fiyatlardan almıyoruz ama yeni anlaşmayı da tabii ki merak ediyoruz o anlaşmayla ilgili de bir iki cümle söylemek isterseniz çok sevinirim. Evet, şimdi bu Soçi görüşmesi zirve görüşmesi Türkiye-Rusya arasında e, aslında herhalde iki konuya odaklanmıştı. Bir tanesi bu gaz anlaşması ne olacak? Türkiye'nin gaz açığı da oluşmaya başladı. İkincisi de tabii bu İdlib'deki e, mesele ne olacak? Yani bir yandan Suriye kuvvetleri İdlib'e yaklaşıyor, bir yandan Rusya Türkiye'den beklentilerini tekrar tekrar söylüyor. Bir yandan da Türkiye oradaki terörizm odaklı gruplarla e, Suriye'ye yasal muhalefet yapmayı düşünenlere birbirinden ayrıcana dair vermiş olduğu bir taahhüt vardı bundan 3-4 yıl önce bu taahhütün yerine gelmediğini e, taraflar görüyor. İşte e, bu, bu arada bir gaz konusunda konuşulmuş olsa gerek e, iki tarafında e, bir basın bildirisi açıklamadığını düşünürsek e, uzlaşmaya da varılmadığını e, düşünmemiz lazım. E, çünkü Türkiye uzun vadeli alıcı olacaksa makul bir fiyat istiyordur. Halbuki konjonktürel olarak şu an fiyatlar yüksek olduğu için Gazprom yüksek tutmak istiyordur. E, yani bu müzakere sürecektir, anlaşılıyor. Peki. Şimdi Doğu Akdeniz özelinde konuşalım. Suriye'yi de soracağım. Ama şöyle, 2019 Kasım ayında değil mi imzalanan bir anlaşma var, Libya Anlaşması. Bugün sahaya 27. baktığınızda, buyurun. 27 Kasım 2019'da o. Evet. O günden bugüne neler değişti? Vallahi şimdi bu anlaşmalar biliyorsunuz ekonomik bölge ilan etmeden önce, e, kıyıdaşların kapa yarı kapalı denizlerde bu anlaşmaları yapması lazım. Ve Akdeniz bir yarı kapalı deniz. Dolayısıyla Türkiye şu ana kadar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Libya ile bu anlaşmaları yaptı. Bir iki tane daha yaparsa ekonomik bölge ilan etmesine pek bir sakınca kalmaz gibi görünüyor. Bu anlaşma iki tarafça Birleşmiş Milletler'e bildirildi. Orada yayınlandı. Ayrıca yeni gelen e, Libya'daki yönetim e, Dibeyde yönetimi bunları onayladı. Ve özel, özellikle de e, Doğu tarafında, Doğu Libya'daki meclis e, büyük çoğunlukla bunu benimsedi. Dolayısıyla burada Libya bu anlaşmalardan yeni yönetim vazgeçer, Yunanistan şunu yapar, bunu yapar gibi yorumlar hepsi e, açığa düştü. Evet. Gerçekten iki tarafın çıkarını koruyan bir anlaşma e, Libya'ya büyük bir gelecek vaat eden bir anlaşma. Türkiye için de çeşitli avantajlar sağlayan bir anlaşma. O halde bu anlaşma bulunduğu yerde duruyor. Mısır'la bir görüşmeler, bir anlaşmaya varırsa e, zanıyorum ki Türkiye Doğu Akdeniz'de ekonomik bölge ilan etme yoluna ondan sonra gidecektir diye düşünüyorum. Tabii bunun ön hazırlıkları var, bunun büyük getirdiği sorumluluklar var Türkiye'ye, kıyıdaş devlet olarak. Bunların da tabii yapılması lazım. İşte bu sefer Nedir? bu hazırlıklar nelerdir Sayın Kutluk? bu hazırlıklar şimdi ekonomik bölge ilan ettiğiniz zaman deniz kirliliğinden bilimsel araştırmaya balık stoklarının uzun vadeli tespit edilip diğer ülkelere de kota verme talep ettikleri takdirde ve bu kotayı da sürdürülebilir balık ürününün sürdürülebilirliğini dikkate alarak verme gibi mecburiyetleriniz doğuyor. Bu mecburiyetleri yerine getirebilmeniz için yapılması gereken bilimsel çalışmalar tabii yoğun bir deniz araştırması gerektiriyor. Yoğun bir üniversite çalışması gerektiriyor. İşte Bunların Türkiye tarafından kıyısı da en uzun Türkiye olana göre tamamlanması mutlaka zaman alacaktır. O halde bu zaman sağlanıncaya kadar bölgede ekonomik bölge yerine balıkçılık bölgesi ilan etmek daha pratiktir. Çünkü kıta sağlığı ve ekonomik bölge anlaşmazlık konusu olan deniz dibindeki petrol ve doğalgaz meselesini aynı derecede korumaktadır. Evet. Dolayısıyla kıta ilan ettiğiniz zaman, e, ekonomik bölge ilan etmediğiniz için bir eksikliğiniz olmuyor. Uzlaşma noktanızda mevcut olan e, uzlaşmazlıkları bir yere götürüp çözümleyecekseniz, e, ekonomik bölgenizde olsa, kıta sahanızda olsa, aynı derecede, aynı şiddetle hukuken kendinizi savunabilirsiniz. Ama eksik kalan kısım su sütunundaki, faaliyetlerdir. Orada ne var? Balık var. Orada ne var? Kirlenme riski var. Orada ne var? Balık yatakları için bilimsel çalışmalar var. Bunların yönetilmesi için yönergeler çıkarılması, bunları uluslararası e, yayınlarının yapılması lazım. İçeride de bunu yönetecek organizasyona geçilmesi lazım. Kıyı evet. büyüdükçe bunları yapmak tabii ki zorluk taşıyor. Peki e, Oruç Reis için biz Antalya'da iki ayrı narteksi Şimdi bu NAVTEX'ler evet. ne anlama geliyor bunu sormak istiyorum. Hatta bu NAVTEX'lere de eleştiriler de geliyor. Katılır mısınız? Vallahi NAVTEX üzerinden diplomasi yapılması bence e, zayıf kart. Oyun, yani bir e, oyunda zayıf kart olarak görüyorum. Çünkü diplomasi diplomatlar tarafından yapılan e, yayınlarla sağlanmalı. NAVTEX üzerinden yapılan duyurlar, bildiriler bunun yerini almaya başladı ama öyle olmamalı. bu Nasıl teslim? olmalı? Buyurun. Yani Türkiye bir navtex'te tutup bir Yunan e, tezini e, zayıflatıcı açıklamada bulunuyorsa, e, bunun doğrusu bunu diplomatlarca yapılacak bir notayla yapılmasıdır. E, navtex'te yapılması kolaydır ama e, diplomatinin yapacağı kadar devlet aklında yer edinmemektedir. Sonuçta navtex bir teknik bir cihaz. Evet. Nedir navtex? E, navigasyonel te telex of telex kelimelerinin kısaltılmışı. Hı hı. Yani siz gemilerin otomatik alıcıları olan bir ortama sürekli bir sinyal yolluyorsunuz. Denizler yetkili bakımdan paylaşılmış durumda. O telex mesajlarını gemiler alıyor. O bölgeden geçerken o konulara dikkat ediyorlar. Yani burada atış yapıyorsanız ondan uzak duruyorlar. Kablo düşüyorsanız ondan uzak düş düşüyorlar. Ee, onun gibi faaliyetler oluyor. Bunu navtexlerle beraber yürütmek, yani diplomatik ataklarınızı Naltexlerle yürütmek aslında çok e, pratikse de e, kalıcı olmamalı, metot olmamalı diye düşünüyorum. Oruç Reis'e gelince, Oruç Reis bir yıldır Karasular içerisinde e, Antalya Körfezi'nde çalışıyor ve e, üç boyutlu sismik çatarama yapıyor. Evet. Diğer gemiler Fatih Kanunu, Yavuz, Barbaros'ta Karadeniz'de bulunuyor. E, oysa ki bu gemiler Akdeniz için alınmıştı. Biz Karadeniz'de herhangi bir e, petrol sondajı, taraması, sismiği için başka ülkelerden kiralayacağımız gemilere bir engel çıkarılmamıştı. Nereye çıkarılmıştı engel? Kıbrıs açıklarında yapacağımız bu tip çalışmalar için çıkarılmıştı. O halde bu gemilerin esas görevi Akdeniz olmalıdır. Birincisi bu Akdeniz olmalıdır. İkincisi, e, ikincisi bu gemiler e, dış politikanın kaldıraçlarıdır. Bu gemiler ona uygun olarak aktif kullanılmalıdır. Denizde eksik olan biraz evvel ekonomik bölge ile ilgili belirttiğim denizlerde yapacak çalışma eksikliğini de tamamlayacak faaliyetleri götürmelidirler. Ayrıca siyasi kaldıraçtırlar. Şimdi son bir yıldır Türkiye bir yatıştırıcı politika izliyor. Gerek Avrupa Birliği'nde gerek Yunanistan'a karşı. olduğunu söylüyor. Diyalogdan yana söylüyor oluyor ve bu kaldıraçlarını kullanmıyor. Ama muhataplarımız ne yapıyor? Muhataplarımız o bölgelere gemi yolluyor. Silahlanıyor. Evet. E, Amerika ile ittifak kurmaya çalışıyor Rumların olduğu gibi. Fransa ile ittifak kurup, hani bir Dünya bir tekniği bunlar. Bunlar modern çağda böyle ittifaklar pek yok e, ama nedense oluyor. Bunlarla karşılaşıyoruz. O halde bizim de, burada reaktif değil, proaktif olmamız lazım ve dış hedeflerimize, dış politik hedeflerimize uygun adımları bu gemilerde vasıtasıyla planlamamız lazım. Bir nokta daha var. Elinizde bu kadar bu kadar çok gemi varsa bunları yönetecek bir de analiz olması lazım. Bu kadar çok gemi karadan teknik personel tarafından yönetilmemelidir. Siyasi irade nasıl oluşursa olsun bunların yönetimi artık bir denizci komutana bırakılmalıdır. Bu da aktif görevdeki bir amiral olmalıdır. Bunu da burada belirtmek istiyorum. Bu kadar çok gemiye sahip bir Türkiye Cumhuriyeti bu gemileri karadan, günlük değişen, haftalık değişen, günü haftayı ayı kurtarmaya çalışan bir proje stratejiyle yönetemez. Artık bu bir donanma olmuştur. Donanmanın yönetim prensipleri bellidir. Stratejisi vardır, konsepti vardır. Buna uygun teknik yönetimi ve lojistik yönetim vardır. Bunlara uygun şekilde yönetilmek üzere bu görevin içine bir amiral, aktif görevdeki bir amiral katılmalıdır diye düşünüyorum. Evet, şimdi bugün 63. İstişare görüşmeler var. Geçeceğiz biraz sonra. Şunu sorayım ama önce. Evet, Yunanistan'da hani masaya oturalım dedi Türkiye. Ye. Bir yandan Avrupa Birliği'ne gitti şikayet etti. İşte Türkiye Yunanistan sorunları, Avrupa Birliği Türkiye sorunları dedi. E, Türkiye diyalogtan yana. Yunanistan'a bakıyorsunuz silahlanıyor. Provokasyon devam. Rum tarafının provokasyonları devam. E Fransa'nın açıklamaları var. Diyor ki Macron biz Yunanistan'ı diyor korumalıyız diyor. Ya kimden koruyorlar Yunanistan'ı? Bir. Neden silahlanıyorlar? Türkiye'ye karşı değiliz diyorlar. Yani silahlanmamızın Türkiye'yle bir ilgisi yok diyorlar ama ne söylersiniz bu konuyla ilgili? Vallahi bu konuyla ilgili o kadar çok şey söylerim ki sizin programınız bitmez ama kısa keseyim. Evet Yunanistan Rafale uçakları ve Belhara sınıfı Fırka teyneleri Fransa'dan almak üzere silahlanma anlaşması yaptı. Orada da kalmadı. Bir de savunma işbirliği güvenlik ittifak anlaşması tarzı bir şey daha yaptı. Bu çok hayret verici bir şey. Çünkü iki taraf zaten Avrupa Birliği içinde böyle bir askeri güvenlik yapısının içinde NATO içinde o ikisi ve biz müştereken birbirimizin toprak bütünlüğünü korumak üzere e, ittifak içinde bulunuyoruz. Bu anlaşmaların varlığını yok sayan bir adım Fransa ile yaptığı anlaşma. Biliyorsunuz Kıbrıs Rum tarafı da Amerika tarafından silahlandırılmaya devam edilecek. Ayrıca Kıbrıs Rumları Amerika'daki askeri yüksek okullarda da eğitim verilecek. AYMET denen bir fonu da ona açtılar. Şimdi bir sondan başlayalım. Kıbrıs tarafında Amerika'nın bir rolü olamaz olmamalıdır. Çünkü Amerika ne garantördür e, aksine Kıbrıs'ın bölünmesinde rol oynamış bir devlettir. Çünkü Amerika'nın e, tahrik ettiği Gizikis yönetimi 1974'te adada darbe yapmaya karar vermiştir. Yeşil ışıklarını hatta teşviklerini alarak bu darbeyi yapmışlardır. Akvaryos yönetimini devirmişlerdir. Ve Türkiye'de garantör anlaşmasından gelen haklarını kullanarak bu adadaki bugüne kadar süre gelen sulh ve barışı istikrarı sağlamıştır. Evet. Amerika burada söyleyecek hiçbir şey olmaması lazım. Ama tersine bakıyoruz Amerika buraya ve kime karşı? ittifakta, bir, birlikte bu ittifakta bulunduğu Türkiye'ye karşı kullanılsın diye silahlandırıyor. Yani bunun ne kadar abesle iştigal olduğunu aslında hukuki terimler kullanmaya da gerek yok. Kabul etmiyorlar ama. Görmesi, lazım. İkinci konu Rum tarafı ne kadar silahlanırsa silahlansın. Türkiye'ye karşı bir yani Kıbrıs Türk Cumhuriyetine ve Türkiye'ye karşı bir askeri başarı gösteremez. Yanına hangi büyük devleti alırsa alsın durum değişmez. Stratejik üstünlüğü Türkiye için Kıbrıs'ta süreklidir, sürdürülebilirdir ve bunu da askeri düşünürler zaten görmektedir. Şeye gelince e, Yunan tarafına gelince, şimdi Yunan tarafı uzun süre büyük bir ekonomik m, borçlanma sürecinde 2060'a kadar ödeyeceği borçları var. Hı hı. Fakat bu arada Fransa e, bir miktarda bu AUKUS'tan yaptığı kayıplar, Avustralya'ya sattığı işte 12 büyük geminin, 12 denizaltının e, geri tepmesi, 40-50 milyar dolarlık bir kaybı vuraması sonucundaki yaralanmayla, yaralanmayı da 2019'dan bu yana sürdürdüğü müzakerelerin bir sonucu olarak işte Belhara sınıfı 3 tane fırkateyni e, Yunanistan'a satarak ki kendi Fransa'da üretilecekler. Bir de belki Yunanistan'da üretilecek. Bir anlaşma yaptı. Anlaşma fiyat bakımından yüksek, ihtiyaç bakımından e, Yunanistan'a, e, Türkiye'ye göre bir üstünlük aslında sağlamıyor. E, ama e, Yunan iç kamuoyunda herhalde alkış alacaktır Miçotakis. Çünkü Türk düşmanlığı Yunan kamuoyunda çok büyük bir e, prim yapıyor. Ya. E, fakat Geçtiğimiz gün 2019... Olimpiyakos takımının patronu ya neler söyledi İstanbul'la ilgili? Evet evet onu söyledi ama ona karşı da e, dengeli açıklamalarda bundan başka Yunanlar da oldu. Komutanım bir taraftan ee, toparlarsak çünkü Suriye'yi de size tamam. sormak istiyorum. Çok sevinirim. Şimdi yani Yunan tarafı sonuçta silahlanmayla Türkiye'yle yarışmak istiyorsa bu Yunanistan'ın ekonomik felaketine yol açar. Ama e, askeri başarısına imkan sağlamaz. Bunu Peki. Kısaca, Lazım. Şimdi bugün 63. istişare görüşmeler var. Ne bekliyorsunuz bir sonuç çıkar mı? Bunu sormak istiyorum. Türkiye Doğu Akdeniz'den adımlar atmalı. Ee, Suriye Doğu Akdeniz'de önemli bir ülke. Arap ülkelerine bakıyoruz. İyileşme sürecine girdiler Suriyeli Türkiye'nin Suriye ile Türkiye yakın bir gelecekte e, iyileşme sürecine girmesini bekliyor musunuz? Suriye'nin önemi nedir Doğu Akdeniz için? Bu konulara da değinirseniz e, böylelikle de tamamlamış oluruz Gül Ortasında sizinle sohbet etmek. Eee Suriye e, Suriye aslında başlayalım, devamında karar kalırsa yerine geçelim. Şimdi Suriye'nin e, deniz e, çıkışı var e, ve zengin e, hidrokarbon yatakları da var ve buralarda Türkiye'nin yapabilecekleri var. İşte demin saydığımız Fatih Kanuni, Yavuz, Barbaros, Oruç Reis bu gemiler Türkiye'ye aslında bu alanda Suriye'ye de e, destek vermek ve onun deniz alanlarındaki hidrokarbonları işletme şansı veriyor. Fakat bunu yaratıp bunu yapabilmek için Türkiye'nin Şam yönetimiyle ilişkilerini normalleştirmesi lazım. Niye bozduğunu zaten kimse bilmiyor açıkçası. 10 yıldır bu durum böyle sürerken hani niye bozduğumuzu bu ilişkiyi hangi gerekçeyle bozduğumuzu aslında ilişkiyi bozan siyasetçiye de sorduğumda dostlarım cevap aslında alamadım. E, ama düzeltilmesi lazım. 911 kilometrelik bir sınır olan bölgeyi biz koruma maliyetimizi arttıracağımıza bunun maliyetini komşumuza devretmeliyiz. Bunun için de Şam yönetimine işbirliği yapmalıyız. Bu noktada İdlib'de Türkiye kitlenmiştir. Yanlış başlamıştır ve yanlış devam etmektedir. Ve İdlib'deki konu e, derhal makul ölçülerle sonuçlandırılmalıdır. Sonuçta biliyorsunuz biz bu bölgeye insanları burada öldürmeyin. Herkes buraya toplanır, teröristleri. Buraya şimdi saldırıda bulunuyorsunuz. Topluca bunları ihmal edeceksiniz. Yapmayın. Biz araya gelelim. Bunları araş, ayrıştıralım. Buradaki yönetime muhalif olanlarla Teröristleri ayıştıralım sonra imha edersiniz bunları. Tarzı evet. bir yaklaşım Türkiye. Ama bunu yapabildi mi? Yapamadı. Yapabilir miydi? Yapamazdı. Çünkü bu imkanlarımızın ötesinde bir şey. Üstelik Suriye'leri ilgilendiren bir şey, bizi ilgilendirmeyen bir şey. Birleşmiş Milletler üyeleri bütün devletler başka ülkelerin iç işlerine karışmamak taahhütüyle üye olurlar. Suriye iç işlerinde bizim karışmamamız lazım. Bir an evet, önce orada... görüşülmesi gerekiyor dediniz. Peki bugün Hayır. istişare görüşmelerden bir sonuç çıkar mı? İstişare görüşmelerden <laughs> 63 görüşme yapılmış bir daha görüşmeler yapacaklar. Ama görüşmenin kendisi tek başına belki önemlidir. Hiç olmazsa diyaloğu sürdürebilir. Farklılıklarımızı kristalleştirebilir. Öbür tarafa kırmızı çizgilerimizi anlatabilir. Bu bakımlardan önemlidir. Ama bir sonuç çıkar mı? Hiç sanmıyorum. Peki Türkiye-Mısır ilişkilerine sokmak gerekir. Son bir dakikanın içindeyiz. Değerlendirirseniz. Türkiye-Mısır -Türkiye ilişkilerine evet bir yandan ilişkilerimiz yumuşuyor ve bir yandan ortada bir deniz yetkisi alanlarımızı sınırlandırma sorunumuz var. Çözümlenmeli. Bir yandan öyle. Fakat bir yandan Mısır'ın Güney komşularıyla olan sorunlarda Türkiye ara yapma yolunda bir gücü var. Mısır da bunun farkında. Öte yandan Mısır çok hızlı silahlanıyor. Bu kadar hızlı silahlanan bir ülke bu silahları genelde kullanamaz. Kullanması için çok uzun bir zaman geçmesi lazım. Elinden başkaları gelir alır. Buna güvenerek politika yapmaya kalkarsa yanlış olur. Bir yandan da Mısır Yunanistan, Rum ve Fransa açıklamalar yanında duruyor. Ve diyor ki Türkiye'ye karşı tabii ki ya Türkiye bu bölgede çok ileri gidiyor, şu oluyor, bu oluyor. Bu, bu, bu. Şimdi bunlar birbirle örtüşür değil, bunlar çelişik. Yani bunları e, gizli diplomasi yoluyla görüşülen Mısır'la aslında masaya yatırılıp Mısır'ın bir defa sadede gelmesini söylemek lazım. Mısır'ın çıkarı Yunanistan ve Rum yanında nasıl oluyor bir defa? Yani kendisi kristal bir yerde yaşıyor bu Mısır. Çünkü bütün yani gelire evet. yer Açık denizdeki petrol ve gazlardan veya Süveyş kanalında bu kadar hassas olan bir ülkenin böyle ateşle oynayan mesajlarla ve siyasi adımlarla bulunmaması lazım. Evet Türkiye ile Mısır kadim dosttur. Öteden bu yana dostlukları vardır. Osmanlı'dan bu yana Yunanistan'a karşı birlikte savaşmışları vardır. Ama bunların uygun çerçeve içerisinde makul bir çizgiye getirilip ele alınması lazım. Tabii ki en başta Yunan Mısır ilişkilerimizin Bozulmaması gerekirdi. Bu hatadan bu aşamada dönülmüş olduğu taraflarca görülüyor. Ama gelecekte de inşallah daha iyi ilişkilerimiz olacak diye düşünüyoruz. Peki. Sayın Kutluk çok teşekkür ederiz. Gün ortasına katıldınız katkılarınız için, değerlendirmeleriniz için. Sayın Ali Yılmaz teşekkür ederim. İyi yayınlar olsun. Çok sağ olun.